Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Sizin sorduklarınızla devam ediyorum ve üçüncü sorudayız. bir gram benzoik asidin sabit hacim kalorimetresinde yakılması sonucunda kalorimetredeki suyun sıcaklığı iki virgül seksen yedi derece artmıştır. Buna göre bu kalorimetrenin ısı kapasitesi kaç joule bölü santigrat derecedir? Kalorimetredeki suyun kütlesi bin beş yüz gram, benzoik asidin molar yanma ısısı eksi üç bin iki yüz yirmi yedi kilojül bölü mol, mol kütlesi yüz yirmi iki gram bölü mol, suyun özgül ısısı da dört virgül yüz seksen dört joule bölü gram santigrat derece olarak verilmiş. Şimdi kalorimetrede benzoik asit yanıyor ve suyun sıcaklığı iki virgül seksen yedi derece artıyor. O zaman kalorimetreyi oluşturan şeyler buradaki su, suda bir ısı enerjisi değişimi meydana geliyor. Bir de yanma reaksiyonu sonucunda bir ısı enerjisi değişimi meydana geliyor. Q kalorimetre eşittir Q'su artı Q reaksiyon, bunun zıt işaretlisi eksi işaretlisi. Çünkü burada gerçekleşen bu enerji kalorimetreye aktarılmakta. O zaman bize Q'su ve Q reaksiyon gerekiyor. Q suyu hemen hesaplayalım. Eşittir M C delta T'den hesaplayacağız. Suyun kütlesi bin beş yüz gram. Suyun özgül ısısı dört virgül yüz seksen dört joule bölü gram santigrat derece ve de sıcaklık değişimi suyun sıcaklığı iki virgül seksen yedi derece artmış. Buradan Q suyu on sekiz bin sıfır on iki virgül on iki joule olarak buluruz. Şimdi gelelim Q reaksiyona. Burada bir yanma tepkimesi gerçekleşiyor. Benzoik asidin buradaki molar yanma ısısı eksi üç bin iki yüz yirmi yedi kilojül bölü mol. Yani bir molü yandığında bu kadar ısı enerjisi açığa çıkıyor. Fakat bizim kalorimetremizde bir gram benzoik asit yanmakta. O zaman öncelikle bir gramın kaç mol ettiğini bulalım. N eşittir M bölü M A'dan. Kütlesi bir gram, mol kütlesi yüz yirmi iki gram bölü mol, sıfır virgül sıfır sıfır seksen iki mol olarak buluruz benzoik asidi. O zaman sıfır virgül sıfır sıfır seksen iki mol ile çarparsak böylece bu yanma reaksiyonunun ısı enerjisini bulmuş oluruz. Bu da eksi yirmi altı virgül kırk altı on dört kilojül eder. Şimdi her ikisini de bulduk. Q kalorimetre eşittir eksi Q su. Q'su burada joule cinsinden, bu da kilojül. O zaman Q'su joule olarak kalsın on sekiz bin sıfır on iki virgül on iki joule artı Q reaksiyon, o da eksi işaretli, yani yirmi altı bin o zaman dört yüz altmış bir virgül dört joule de bu eder. Joule'e çevirdik binle çarparak. Buradan Q kalorimetreyi sekiz bin dört yüz kırk sekiz virgül doksan sekiz Joule olarak buluruz. Bize kalorimetrenin ısı kapasitesi Joule bölü santigrat derece biriminde gerekmekte. Q kalorimetre eşittir kalorimetrenin ısı kapasitesi çarpı sıcaklık değişimi. Sıcaklık iki virgül seksen yedi derece arttı. C'yi bulmaya çalışıyoruz. Bu da iki virgül seksen yedi santigrat derece eşittir bu sayı. Buradan kalorimetrenin ısı kapasitesini iki bin dokuz yüz kırk üç virgül beş Joule bölü santigrat derece olarak buluruz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.